Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne videosu çekiyoruz? Car Parking'de teslimatçılık yaptım. on altıncı veya on yedinci bölümünde karşınızdayım. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Görmüş olduğunuz gibi e, yılan paket golfümüz var. Burada bugün. Hop, gerçekten ama bayağı hızlı bir arabadır kendisi. Allah, hop, şuradan sesini kısalım. Hop ve devam edelim de şuna bir alışmam lazım. Her zaman görevlerde dahi burada oluyor. Her zaman bak ama. Görevler dahil. Hop Allah. Bu arada ben Passat falan aldım arkadaşlar. Coin'de çakar için uğruna gitti biraz ama olsun. Güzel oldu ya. Harbi yılan paket oldu o da. Yok, aç aşiret paket, pardon. Pardon. Çok özür dilerim. Hop. O da güzel ya. O bayağı felaket. Bayağı iyi ve bayağı hızlı bir araba. Uçuyor ya araba. üç yüz görüyor bu arada benim Passat. Gösteririm bir ara. Zaten e, neyse söylemeyeyim, sürpriz olsun. Çek, çeker miyim bilmiyorum. Size de neyse boş verin arkadaşlar.
Bayağı iyi para veriyor ama tabii yapamayız gibi videodan dolayı. Bir türlü arkadaşlar, bir türlü video çekemiyorum ya. Ak- akşam çekemem falan yani, gece gece falan çekemem diye gündüzde şey yapıyorum. Gündüzde işlerim falan oluyor. Biraz onunla ilgileniyorum. Kalıyor. Ben diyorum ki sekiz dokuz gibi atayım ama olmuyor. Dışarıda falan genelde yani dışarıda oluyorum, evet. Genelde dışarıda oluyorum. Bu olmuyor. Bakayım. İyi lan, bu sefer az gibi. Tabii arkamızda yük de var. Onu da onun da ağırlığı var yani. O da var. Bundan kesin döneceğiz var ya. Genelde hep aynen. Genelde çünkü hep e, bir kere mi iki kere mi ne düz gitmişimdir yani. Genelde hep dönüyorum buradan. Allah lan, ne oldu? Patinaj çekti, drift mi yaptı? Lan oğlum bir şey oldu da. Bas be, yokuş aşağı zaten bas. Ben niye vites atmıyorum ki? Herhalde şu an alacağım araba var. Coin'li araba, Jeep var. Jeep tarzı. Alır mıyım bilmiyorum ama Neyse arkadaşlar, videonun son bitişine geçelim. Bu yol bitmeyecek. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın.